Cumhuriyet Caddesi'nde mi yoksa burada mı?
Kanım kanımdır, canım canımdır. Rabbimiz bir Allah'tır. Yerde gökte her nefeste kardeşliğimiz vardır. Kanım kanımdır, canım canımdır. Rabbimiz bir Allah'tır. Yerde gökte her nefeste kardeşliğimiz vardır.
Ses, ses deneme. Elhamdülillah. Biz Gazze'yi unutmadığımız, unutturmadığımızda, imkan olursa gemilerle kardeşlerimizin yardımına koştuğumuzda, imkan ve şartlar müsait olmadığında, eylemle yüreğimizdeki ateşi diri tuttuğumuzda, zulmedenlerin hangi akıbeti ettiğimizde, ömür boyu İsrail destekçisi firmalardan fersah fersah kaçtığımızda kazananlar mazlumlar olacak. Biz vicdanımızla, şuurumuzla, duamızla, boykotumuzla selam olsun. Kanıksamayacağız, normalleştirmeyeceğiz. Sabırla ve azimle zulmün karşısında duranlardan olacağız. Konuşmamızı her zamanki gibi dua ile bitirelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Özellikle Gazze başta olmak üzere Doğu Türkistan, Afganistan, Arakan, Suriye gibi zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları ve hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracın şehri olan, şehri olan Kudüs adına, yerde bir edilen Gazze uğruna canını feda eden şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Bu kutsal ve direniş sahibi erlerini selamlamaya ve ayakta alkışlamaya davet ediyoruz. Alkışımızda ellerimizin her çarpması bir Siyoniste, bir Yahudiye, bir soykırımcıya, bir katile tokat olsun. Ellerimizin sesleri orada bizlerden yardım bekleyen her kardeşimizin yüreğine su serpsin. Onları unutmadığımızı ve her daim ve her durumda yanlarında olduğumuzu onlara hatırlatsın inşallah.
Kanım kanımdır, canım canımdır. Rabbimiz bir Allah'tır. Yerde gökte her nefeste kardeşliğimiz vardır.
Yağdı, gözü karaydı. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa.